Halikarnas Balıkçısı mahlaslı gazeteci, yazar, şair, ressam Cevat Şakir Kabaağaçlı, ölümünün ellinci yılı dolayısıyla düzenlenen etkinlikte anıldı. Bodrum Belediyesi'nce organize edilen anma etkinliği, Kabaağaçlı'nın mezarının bulunduğu Gümbet Mahallesi Gönül Tepesi'nde gerçekleştirildi. Etkinliğe Kabaağaçlı'nın torunu Sibel Kabaağaçlı'nın yanı sıra Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras'la öğretmenler, öğrenciler, bazı sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Programda öğrenciler ve öğretmenler tarafından Bodrum'a bin dokuz yüz yirmi altı yılında sürgün edilen Kabaağaçlı'nın yaşamından kesitler anlatıldı. Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras burada yaptığı konuşmada Kabaağaçlı'yı ölümünün ellinci yılında rahmet ve özlemle andıklarını belirterek özellikle çocuklardan Halikarnas Balıkçısı'nın kitaplarını okumasını istedi. Konuşmaların ardından Kabaağaçlı'nın mezarına çelenk bırakıldı, dualar edildi ve ardından aşure ikramında bulunuldu. Kabaağaçlı'yı anma etkinlikleri ilçede gün boyu devam edecek.